Çorum Çevre Yolu Ankara istikametinde seyir halinde olan elli beş F U dört yüz seksen sekiz plakalı tırın şoförü Remzi Uslu direksiyon başında kalp krizi geçirdi. Trafik polisleri Samsun-Ankara Karayolu Çorum İskilip Köprülü Kavşak Yolu inşaat alanı yakınlarında elli beş F U dört yüz seksen sekiz plakalı tırın uygunsuz şekilde park edildiğini ve sürücünün direksiyon başında hareketsiz yattığını fark etti. Destek talebi üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi.
Onun babasına.
Olay yerine gelen ambulansa Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan talihsiz tır şoförü Remzi Uslu hastanede hayatını kaybetti.